Sizler yalancı pehlivanlar, yalancı pehlivanları yağlayanlar, kartondan kahraman yaratanlar, yıllardan beri meydanları, ekranları kuşatanlar, bal damlıyor ağzınızdan. Nenemin masalları halt etmiş sizinkilerin yanında. Gözlerim doluyor, tüylerim diken diken. Peki her şey iyi güzel de inim inim inleyenler, duyulmayan çığlıklarla sızım sızım sızlaşanlar kimler? Kör şafakların ucuz ekmek kuyruklarında çoluk çocuk aç susuz, çıplak kanatlı kuşlar gibi titreyerek ayaz vurmuş uykularda kaldırımlardan taşanlar kimler? Bir yavan lokma için çamurlarda itişenler, onurlu yüzlerini gizleyerek karıncalar, böcekler gibi pazar atıklarını kapışanlar kimler? Oysa oyun çağında, okul çağında taptaze birer fidanken çöp bidonlarının başında elde kara kirli nasır, zulada bıçak, sitemli bir söz, bir çift bakış yüzünden düşman gibi vuruşanlar kimler? Derdine derman için hastane kapılarında kurbanlık koyun gibi özel diye, normal diye eğri büğrü kuyruklaşanlar, parası olmayınca ölümle yüzleşenler, ölse bile rehin alınıp buzdolaplı odalarda bekleşenler kimler? Kayıt sopalı bağışlarla çuval gibi sınıflara dolaşanlar, ekmekten vazgeçip özel dershanelere koşuşanlar ve minicik bedenlerle ezber yüklenip sınavdan sınava koca atlar gibi yarışanlar kimler? Karın tokluğuna bilim insanı olanlar, hatır gönül, hamil kart çalışırken coplanma pahasına sokaklara dökülüp açız diye bağırışanlar kimler? Sözde sorun çözmek için kuralsızca boğuşanlar, iş başına gelince de garibanın ekmeğini kapılar kapalı ardında kırışanlar kimler?
Sizler yalancı pehlivanlar, yalancı pehlivanları yağlayanlar. Nenemin masalları dilsiz kaldı sizinkilerin yanında. Yani demem o ki, eğer dediğiniz gibi gül gülistan ise memleket, al bayraklı tabutlar başında kurşun yemiş yüreklerle saç baş yolup ağlaşanlar kimler? Kimler?